Evet, açtım kaydı. Bende ne var? Hurda var dört tane. Taş var on yedi tane. Tahta var yirmi tane. kırk tane hatta. Sonra ne var? Bakalım. Bayağı tahta var ya. Palmiye yaprağı var. Var da var. Gene karanlık. Hani buralara bir şey yapmamışsın. Neyse dur bir yiyecek yiyelim.
Metal parçası var mı metal parçası?
Metal parçası mı? Metal parçası yok.
Aha.
Taş var. Şey var. Ee, hurda var.
Taşı at abi.
Al. Al. Bunu da attım.
Tamam yeter bir tane.
Plastik. Plastik istiyor musun?
Plastik de isteyeceğim şimdi.
Al onu da atayım ben. Sen istemeden. Al. Al tahta da attım sana. Palmiye yaprağı.
Ha, o da lazım olacak. Abi çok atma bana.
Niye?
Ne yapacağım çok bir sürü.
Gördüm oğlum. Muhammed.
Hatta git araştırma yap onlara.
Karanlık lan. Hah, yık karpuzu, yık karpuzu. Ha. Oğlum başka büyümüyor mu lan bura? Başka büyümüyor ha.
Ne?
<coughs> Ha bu taraf büyüyormuş. Yo büyüyor işte.
Büyüyor abi, niye büyümesin?
Ha dur, pardon. Evet Nuh'un gemisi hazır. Gel azıcık yatalım ya. Hava karanlık.
He?
Gel uyuyalım gel.
Tamam bekle.
Etçik uyuyalım gel etçik.
Aa, kesiyor abi, her yeri kesiyor adam. Bundan lazım. Metal parçası yapamıyorsun ya.
Tamam babacığım. P U B G'ye güncelleme gelmiş. Muhammed de ona sevinip duruyor.
<laughs> Yaprak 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 yaprak. Yaprağı nereye attın abi?
Orada.
Yok burada. Taş var. Bir tahta var. Şunları bir al bakayım, bir daha at bana. Sadece yaprak at.
Al. Başka?
Başka yok, tamam.
Oo iyi iyi hava aydınlandı.
Sen geç geldin. Zaten gece de girdim ben.
Ne zaman girdin?
Wow, çabuk muydu ya?
Köpek balığı var burada yanımızda. İt var it. Hoş.
Tamam, şunu da şöyle gideyim bir araştırayım.
Birader biz şimdi nereye gidiyoruz ya? Adama da var mı bakayım mı?
Bakkala. Bu da araştırılmış diyor. Şimdi ip araştıracağız ha.
Sanki şu karşıda bir ada var gibi ha. Dur. Çevireyim şuraya. Şu tarafa doğru.
Evet. Ne araştırmamız lazımmış? Civata var mı abi sende?
Civatam yok. Atmıştım oraya şeyi.
Civata lazım.
Karşıda büyük bir ada görüyorum. Oraya gidiyoruz. Çevirdim yelkenleri.
Şeye gidelim.
Yelkenler fora.
Kuşmuş öldüreceğiz.
Bu ne ya? Bunu burada bırakmışım böyle.
Nerede bu şey ya? Ha? Gel bakalım sen buraya.
Neyse ben takılıyorum burada.
Bak.
<laughs> Şunu da kıralım. Ha. Oh, pek güzel oldu lan. Ha şöyle. Ne yaptın lan buraya?
Işık.
Oo.
Sen yokken ben birazcık şey kastım. Craft yap.
Bayağı kasmışsın.
Sen ne gelmiyor ki abi. İşten üçten uğramıyor yanımıza artık.
Bayağı bayağı kasmışsın. Plastik var mı ya? Bozuk olan yere yapayım diye. Bir bakayım.
İçeride vardır.
Civata var. Şey çiviymiş lan bu. Plastik yok.
Abi.
Ha.
Şunları şuradan kaldır da güzel bir şey yap bari şuraya.
Neyi kaldırayım?
Bak şunlara bak mesela e, X'ten kaldır bunları. Şöyle köşelere möşelere güzel yerlere koy.
Ha.
İç- Üstün dolu üstün.
<laughs> Aldığımızı geri atıyoruz yere ya. Şimdi dur. Şöyle yapalım.
Evet. Nereye gidiyoruz şimdi biz abi?
Karşıda şey var. Şunu da kaldıralım. Şunu da kaldıralım.
Lan oğlum. Hepsi kayboldu lan. Karnım acıktı gene. Aa, varil gidiyor. Hart hurt hurt hurt. Bu ne? Oo. Amına koyayım, ada nereye gitti ya? Ah, suya düştük. Oğlum bu ada nereye gitti ya?
Ne bileyim nereye gitti abi.
Allah Allah, geçtik mi yoksa? Yo. Geçmemişiz lan. Ada kayboldu. Şömine. Vay. Taş ok. Mızrak taş ok açılmış birader.
Ha, araştırma yapıyorsun ya abi, açılıyor.
Hmm.
Eşyaları araştırma yapacakmışız. Ben ona baktım internetten de.
Bu ne? Balık tutamacı bunlar.
Onlar mı?
He, file gibi.
Eşya tutuyorsun onlarla.
Allah Allah.
Hı hı.
Tutulan eşya nereye gidiyor? Depoya mı?
Orada kalıyor.
Ha.
Sen onların içinden alıyorsun. Hani o atıyorduk ya şey.
Anladım bak, tutmuş. Takılmış gördüm. Güzel güzel. Şimdi yelkeni sen mi koydun buraya?
Hayır.
Yelken niye bir tane? Biri nerede?
İki tane düş ha ke- şey köpek balığı yemiştir. Az kaldı.
Ya bu şey nerede ada ya? Allah Allah. Gar- Garip bir şekilde ada kayboldu.
Ya bir adayı bulamadın ya.
Anlamadım ben bu işi. Şuraya atak şunları depoya.
İbo.
Efendim abi.
Civatalar şey çivileri koyuyorum buraya.
Koy koy. Civataları koy. <laughs>
Civataları diyorum şey. Yalnız bazıları kayboldu ya. Hani yerlerini taşırken yere düşüyor ya. Yere, yere düşen eşyalar bir süre sonra kayboluyor kendi kendine.
Ha. Kaybolmuyor abi. Dalga var ya, su alıp götürüyor.
Ya işte her neyse. Onun gibi bir şey.
Abi şeyimiz çok kısıtlı. Şu fileleri kontrol et. Mühimmatımız, <laughs> ürünlerimiz kısıtlı.
Tamam bakalım. Güzel güzel. Mükemmel. Oğlum burası bir şey olmuş lan. Nuh'un gemisi çok güzel oldu ya. Şu şu koltuğu kullanın.
Nuh'un gemisi mi? Abi oltayla moltayla yemek tut bari. Su yok burada. Buradan su dolduralım.
Karpuzu yok ya. Mızrak.
Karpuz yiyoruz da bir yere kadar karpuz ha. Her zaman karpuz nerede bulacak? Başka.
Ne yapayım, köpek balığını tutayım.
Normal balık tut.
Şey yapamıyoruz mu ya?
Köpek balığı tutamazsın abi. O oyalıyorsun onu.
Böyle arıtıcı, ızgara, korkuluk.
Şu ne işe yarıyormuş? Yapamıyoruz işte. Kum mum lazım abi. Kum mum bulmamız lazım. Bir şeyler kazmamız lazım.
Adaya gitsek?
Adaya gitme. Adaya çevirmiyor musun sen yelkeni?
Çevirmiştim ben ama ada kayboldu. Yakınlarda hiç ada yok. Birader biz
Abi bu niye burada evde içinde değil?
bu gemiye şey yapalım. Koltuk mu?
Ha. Bu gemiden ziyade ev gibi oldu sanki ya.
Yok.
Şu yelkeni ben çatıya çıkartacağım abi.
Çıkart. Onu demiyorum, şey yapalım.
Ha.
Adını sen söyle. Motor takalım buna. Teknolojik olsun.
Motor tak tamam olacak da şey yapamıyoruz ki, gelişemiyoruz ki. Adalardan şeyleri bulmamız lazım. Değişik değişik şeyleri.
Al, bir şeyler öğrendim. Başka öğrenecek bir şey var mı? Yok.
Koyuyor mu?
Yelken koyacağım şuraya.
Aa top top muydu lan o?
Abi öteki yelkeni de onun köşeye koy.
Şeyleri topluyordum. Hangi köşeye? Yelken bende değil ki.
Orada ya.
Dur alayım da.
Aa bu köşeye atıver. Koyuver. Şu köşeye.
Köpek balığı yemesin buradan.
Ya iyisin yaparız yine.
Ne tarafa gidiyoruz? Çevirem şöyle.
Böyle iyisin. Aa iyi geliştirdik ha. Aa bak buraya girmiş köpek balığı zaten.
Güzel. Oo, karşıda kocaman bir ada var. Dur. Kocaman kocaman.
Nerede kaçta? Nerede gördün?
Kocaman kocaman.
Oo çok güzel.
Baya baya büyük hem de. Çevir çevir çevir. Ha. Gidek bakak oraya. Ne çıkacak? Yiyecek.
Motor taksak iyi olacak da.
Yiyecek bitiyor gene.
Abi mızrağın var mı?
Var.
Ben şuraya bir şey yapayım.
Atayım mı?
Malzeme deposu yapacağım. Dur.
Atayım mı?
Ben şuraya bir kendime malzeme deposu yapayım abi ben. Tamam mı?
Yap. Yap yap.
Abi.
Yap, ben de adaya bakıyorum. Baya büyükmüş ha. Birader şu dışarıya şöyle yatmalık bir şey yapam ya. Keyif yapmalık. Muk ne birader? Muk. Tüm içecekler için kullanışlıdır.
Yaptım ben, o içeride var. Tabii ne bileyim ne işe yarıyor.
Ha. Boyama.
Abi en soldaki. Tamam.
Ney? Tamam. Ada çok büyük lan. Birader.
Bunu da şuraya koy. Heh.
Ben de geleyim de adada ölürüz belki. Şunları boşaltayım.
İki dakika beklesene abi.
Adaya bak adaya. Bizim şeyler yanıyor. Ne yapıyorsun? Köpek balığını mı öldürüyorsun? Hoş de hoş de. Baya baya çok büyük. Bir de gel de yatalım hadi. Gündüz olsun hemen.
Güzel güzel. Aynen bu ayar devam. Şu adadaki keçiyi öldürsek yemek verir mi ki ya? Ha birader? Ben bir şey yapayım. Adada keseceğiz ya. Tahta, taş, halat.
Geldim.
Taş lazımmış.
Aa mızrak vereyim. Abi kuşlar muşlar gelirse ikimiz saldıran.
Tamam.
Bekle. Tahta yok. Şurada var mı tahta varmış.
Kasada var mı? Var var.
<laughs> Abi.
Heh. Hey. Oo, karnı acıktı.
Al bakalım sen şunu.
Geldim.
Aha.
At bakayım.
Aha. Al sen bunu. Ben yapayım da geleyim.
Tamam. Ben karpuz yiyeyim, karpuz.
Abi kesiyor adam kesiyor. Kırıyor bak bir yerleri yine.
Karnım aç olduğu için koşamıyorum bir saniye. Karpuz yiyorum. Beş tane karpuzum kaldı.
Neyse kaybettik zaten. Al al. Bunu da al. Bunu da al hadi ben kendime bir tane daha yapayım. üç olsun. üçe üç ha.
Tamam. Karpuz.
Ürünleri topluyor musun?
Topluyorum. Şey yapacağım kendime.
Sadece bundan mı vardı?
Ya gerçi taş balta varmış lan.
Bunlara koydun mu? Koymamış. Abi bir tane tek koyuyorum sandığı. Tamam mı?
Tamam anladım. Okey.
Diğerlerini istediğin gibi kullan.
Şunları çevirek.
Ötekini sürpriz yapacağız izleyicilere. En son.
Sürpriz yumurta.
Tabii oyun bitince. Bugün oyunu bitiriyoruz. Değil mi abi?
Biter mi bugün?
Biter biter bugün biter. Eksiksiz. Bir gidemedik ama şu adaya. Abi çevirmiyorsun sen bunu. Niye çevirmiyorsun?
Çevirdim. Arka taraf uzun ya. Bu şey giriş tarafına doğru gelen diye çevirdim. Bu.
Ha.
Oradan çıkamayız. Bayağı yüksek orası.
Bak bak geliyor bak abi şimdi.
Geliyor.
Burada tutmayacak herhalde. Aa bak biri yakalandı.
Tak.
Öteki de yakalandı.
Takılıyor lan.
Gördün mü?
Güzelmiş lan.
Buralara pek koymadım. Arkadakiler nasıl? Buraya kırmış. Ben neyse şuraya ben bir koyamıyorum. Tahtam bitmiş.
Şu ada.
Karpuzum var mı? Karpuzum var. At gitsin şunu yere.
Adaya bir çıksak. Azıcık uyusak mı ki?
Aa, masa varmış bende. Şu masayı da koyayım ben. Ha?
Uyuyak gel içeride.
Hadi gel.
Ee, arkana yattım ben ha.
Bak nasıl olmuş? Abi. Buraya bak buraya.
Bakayım bir saniye. Oo, on numara. Güzel güzel. Gel gel adaya gidelim gel.
Bir dakika ya. Heh. Şunu, şunu buraya koyayım. Nasıl şöyle koyayım?
Kaldı burada, gitmiyor.
Tamam. Ne? Nasıl gitmiyor?
Sal gitmiyor. Baksana gitmiyor, burada kaldı.
Gidiyor ya yavaş yavaş.
Bana hiç gidiyormuş gibi gelmiyor ama.
Neyse şuraya ben bir şey atayım abi.
Ne haber lan?
Kolaymış. Bu neymiş?
Köpek balığı.
Süt toplamak için kullanışlıdır diyor.
Ben yüzerek gidiyorum. Anca köpek saldırsın.
Köpek balığı var abi arkanda.
Cam var zaten.
Ben ona bakarak gideyim. Ben o öteki baştan dolanana kadar biz her yeri gezeriz. <laughs> Değil mi?
Tam çıkarken vuracak gibi hissediyorum şimdi.
O kadar hızlı gelir mi?
Gelebilir.
Yok abi. Köpek balığı.
Evet şu,
Aşağıya bir görsen her yer balık. Aa çamur buldum çamur.
şunları keselim.
Suyun altındaymış.
Ben de şeyleri kesiyorum.
Nasıl alacağız bunları?
Ağaçları kesiyorum.
Bu çamurları nasıl alacağız?
Vardır onun bir alma şeyi, aparatı falan. Kürek mürek mi lazım yoksa?
Bu kürek de yok ki ya.
Karpuz aldım. Basit balık yemi, plastik, tarif, cast fish. Çöp küpü diyor ya.
Nasıl alacakmışız? Çok merak ediyorum abi.
Çöp küpü neymiş? Havalı korna. Gar gardırop bile var lan.
Ne abi bunlar? Biz buraya geldik ya domuzların olduğu yer.
Emin misin geldiğimiz?
Evet. Öyle hatırlıyorum.
Yo, sandığı almamışız. Bak buradan sandık al.
Ne çıktı sandıktan?
Menteşe.
Abi şunu kessene. Şunda meyve var bak.
Küt. Mango var, mango. Hadi sana mango ısmarlayayım.
Sen şeyi versen araştırayım ben onu. Menteşeyi.
Dur veriyorum hemen. Al. Mango vereyim mi, yiyeceksin mi?
Yo yo. Şurada şey bulmamız lazım abi. Bak burada alınacak bir sürü şey var bak görüyor musun? Kanca gibi bir şey diyor ya.
Onu nasıl alacağız işte?
Aparat.
Neyle alacağız onu?
Aparat. Bir aparat lazım bize. Nasıl bir aparat merak ettim.
Aparatla bulacağız herhalde.
Olta var, taş balta var, plastik kanca var.
Eyvah.
Plastik kanca mı alıyor ki bunları abi?
Ola... Of, boynuz taktı gene şerefsiz ya. Lan yürü git. Bırak lan.
Ya buldum, plastik kanca alıyor abi.
Lan bir yürü git. Şerefsizsin.
Öleyim filan deme ha.
Saldırıyorum ona. Mızrakla.
Saldırma saldırma. Domuzsa öldürür seni.
Öldüreceğim birader. Of taktı gene. Çok pis vuruyor lan.
Bizim gemi abi bizim gemi çok uzaklaşmış. Ben onu getireyim buraya.
Eyvah. Sen getir, ben öleceğim yoksa.
Dur getirmeden önce şuradaki şeyleri de toplayayım da ben. Taşı maşı. Çamuru mamu.
Ölüyordum lan az kalsın. Vuruyorum da işlemiyor. Seni ben var ya. Biri geldi tepeme taş attı öldürdü. Yavşak. <coughs>
Öldün mü?
Hmm.
Gemide bekle bari. Abi köpek balığı saldırıyor gemiye. Mızrakla şunu.
Mızrakladım yedi. Yaptım onun yerini.
Şimdi bana gelecek o. Şöyle bakıyorum nereden gelecek. Karşımda tam da.
Anten niye buraya attın?
Ne anten ne?
Anteni araştırayım mı?
O olmuyor olmuyor.
Olmuyor mu?
Köpek balığı tam karşımda şu an biliyor musun abi?
Kutuya koysaydık bu anteni.
Aha beni gördü bak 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 bak.
Oo, bir sürü şey var lan. Nerede bu uzaklaşıyor mu? Yok, uzaklaşmıyor. İşte ne yapıyorsun lan? Zıplıyorum, zıplıyorum.
Birader benim benim bir gitmem lazım.
Ve bu araştırılmış diyor. Nereye?
Bir kaydı kapatacağım. Gitmem lazım. Yarım saat.
Tamam.
Tamam, yarım saat sonra gelirim gene. Tamam mı? Sen devam edeceksin mi? Şey yapacaksın mı?
Ben de takılırım ya. Ben bir şey yapmam burada.
Tamam, takıl o zaman. Sür, belki başka ada bulursun. Ben çıkıyorum.
Tamam abi.
Tamam. Yarım saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.